Evet, e, yaşadığınız problemler nelerdir? Servis konusunda problemler yaşıyor musunuz?
Çocuklarımızın servisi yoktur. E, geldikleri yerler biraz daha uzak olduğu için köprünün altından e, geçiyorlar. Sıkıntılar var. Sabahları köpekler var. Bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz bu konuda. E, Valiliğimiz ve e, Milli Eğitim Müdürlüğümüz bize servis vermiyor. Güzergah yakın diyorlar. Cengiz Topel'den geliyorlar ve TOKİ'den geliyorlar bu öğrenciler. E, anaokulu öğrencisi var, ilkokul öğrencisi var, ortaokul öğrencisi var. Bayağı bir sıkıntı yaşıyorlar. Cengiz Topel Mahallesi'nde bizim okulumuz vardı daha önce. Burayı rehabilitasyon merkezi yaptılar öğrenciler için. Bizi mecburen buraya gönderdiler öğrencilerimizi. Öğrenciler gidip gelirken köpeklerle e, sıkıntı yaşıyorlar. Karda, kışta, yağmurda sıkıntı yaşıyorlar. E, köprünün altından geçmek zorunda kalıyorlar. Bayağı bir sıkıntı yaşıyorlar. O yüzden biz yetkililerimizden ya okulumuzu bize geri versinler veyahut da çocuklarımıza servis versinler. Birçok öğrencimizin maddi durumu kötü olduğu için özel servis de tutamıyor. E, belediye otobüsleri de bu çocuklarımızı almıyorlar. O yüzden e, yürümek, yürümek zorunda kalıyorlar. Yetkililerimize sesleniyoruz. Öğrencilerimize lütfen servis versinler.
Siz mi istiyorsunuz?
Servis istiyor. Benim torunlarım küçükler, köpekler var, geçemiyor. Ya servis ya da bizim okul istiyoruz.
Evet, servis istiyoruz. Servis. Servis lazım bize. Servis lazım. Evet.
Çok mu uzaktan geliyorsunuz?
Evet. Evet.
Biz de servis istiyoruz çünkü çocuklarımız küçük olduğu için köprünün altı da e, dar alan olduğu için çocuklarımız geçemiyor, köpekler var. Kış geldiği zaman da yollarda kimisinin çocuğu var, aileleri getiremiyor, kimisi hasta yaşlı olduğu için biz de servis istiyoruz. Yani gidip gelemiyorlar, hayat şartları kötü, yollar kötü, köpekler ısırıyor, yanlarından geçemiyoruz, anaokula giden çocuklarımız var. Evet.
Küçük, benim gelin çocuğu var, ben yaşlıyım, getiremiyorum. Biz servis istiyoruz ya da okulumuzu. Körpünün altına çekebilirsin bu çocuklar ne yazık geldiklerini.
Evet öğretmen, paramız yok, binemiyoruz. Almıyorlar bizi. Bizi almıyorlar. Bisikletimiz olsa araba çarpıyor.
Evet abi, biz de servis istiyoruz.
Biz de. Ben de. Ben de.
Ben de evet.
Hanımefendi siz ne diyeceksiniz, servisiniz yokmuş?
Çocuklarımız mağdur. Gidip gelip gel geliyoruz. Arabalar var. Burada hiç kimse düşünmüyor bizi. Hiç kimse düşünmüyor.
Benim kardeşim var ya, okula dedi. İşte köpekler onu yer.
Abi evet. Ben yani tek bir kişi değil, bir sürü kişi bu durumdan mahrum ama bisikletlerle gidenler de var. Bak onlar, onlar en azından bisikletle gidiyor. Ben her gün elimde bu çantayla, her gün sırtımda o çantayla, ben sekizinci sınıf öğrencisiyim. Hep aynı ağırlığı taşıyıp götürüyorum. Her gün yürüyerek geliyorum. Servisler de zaten doğru düzgün almıyorlar bizi, parasını versek bile. Yani bir çözüm arıyoruz. Böyle olmaz ki.
Geldiğin yer çok uzak. Köpekler de var diyorsun.
Evet. Her yer zaten köpek dolu, her yer şey. Yani yapacak bir şey yok.
Şurada bir tane köpek.
Kardeş misiniz siz? Kardeş misiniz?
Abi abi hayır biz kan kankayız, orada köpekler.
Kanka, kankan mı senin bu?
Aha.
Kankanla beraber mi gidip geliyorsun?
Aha. He, geri eve gidiyor bak şurada. Aha, şurada bak göreceksiniz. Evet, orada bir yerde köpek. Yağmur yağdığında o köprünün altı hepsi oluyor. Bizim ayaklarımız hep ıslanıyor. Servis! Servis! Servis!
Evet, minik öğrenciler kısa bir eylem yaptılar burada görmüş olduğunuz gibi. Biz de umarız, Ajans Erzincan olarak biz de umarız çocuklar servisine kavuşur diye ümit ediyoruz. Yetkililere buradan öğrencilerimizle birlikte yolun yarısına kadar gittik beraber.
Evet, gördüğünüz Evet, yarısından sonrasında yorulduğunuz için biz araçla devam etmek zorunda kaldık. Buradan yetkililere sesleniyorum. Bizim öğrencilerimiz günde bu yolu dört sefer gidip geliyorlar. Sokak hayvanları var. E, trafikten geçiyorlar. Alt geçidimiz çok berbat durumda. Bir an önce sorunumuzun servisle giderilmesini istiyoruz. Bizim okulumuzu aldılar elimizden. yedi yüz hanenin şu anda bir okulu dahi yok. Başka mahallelerde okuyor bu çocuklar. Bu yolu güzergahı günlük gidip geliyorlar. Biz Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, valiliğe, gerekli yerlere muhtar olarak, mahalle muhtarı olarak dilekçelerimi verdim. Hiçbir sonuç alamadım. En son gittiğimizde de Milli Eğitim Müdürümüz bizi makamından kovarak servis veremeyeceğini, yetkisi dışında kaldığını, Milli Eğitim Müdürümüzün yetkisi dışındaysa daha üst mercilerin bize yardımcı olmalarını istiyoruz. Bir an önce öğrencilerimizin servise kavuşmasını istiyoruz. Bu kadar. Diyecek başka bir şey yok. Öğrencilerimiz zaten ee, Milli Eğitim Müdürü biz de bilmedik.
Neden kovdu sizi muhtarım? Milli Eğitim Müdürü.
on üç tane velimizle, azalarımla beraber gittim. Bana dediği kelime şu: sen e, servis veremem, benim yetki dışımda, burası belediye mücavir alanı içerisinde biz servis veremeyiz dedi. E, yalnız beş yıldır servisle, en son beş yıldır servisle taşınıyordu. Bu öğrencilerin buraya başka şekilde gelme, okuma gibi bir şansları yok. Ben de itiraz ettim, servisimi istiyorum. Milli Eğitim Müdürü de bana seni dinlemiyorum, çık dışarıya diyerek orada bazı arbedeler yaşadık. Ee, yani anladığım kadarıyla servis vermemek için bizi makamından kovdu. Bu kadar basit. Biz de artık bilmiyoruz yani. Sağ olun, sizler aracılığıyla sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Yetkililerden yani servis istiyoruz. Başka bir isteğimiz yok. yedi yüz hanenin okulu yok. yüz on yüz yirmi tane öğrencimiz var. Aslında üç yüz öğrenciye yakın öğrencimiz var. İmkanı maddi duruma olanlar dışarıdaki okullara özel servislerle gönderiyor. Buraya gelen yüz on öğrencinin maddi durumu kötü olduğundan bu şartlarda okumaya çalışıyorlar. Yani sadece istediğimiz servis, çok şey istemiyoruz. Mahalle olarak sadece bir servis istiyoruz. Bize yani küçük bir otobüs de verse biz o yüz on öğrenci karga tulumba da taşımaya razı. beş yıldır zaten o şekilde taşınıyordu. Biz ona da razıyız. Onu bile bizim halkımıza, bizim öğrencilerimize çok görüyorlar.
Arkamdan bir tane ben nöbet gidecektim.